Merhaba arkadaşlar. Herkese Çorum'dan sevgiler, saygılar. Bizimkiler yeşil alanın tadını çıkarıyorlar. Burayı da onlar için hem kendimiz için çim ektik. Güzel bir şekilde faydalanıyorlar buradan. Şu an çimler ufak olduğu için aslında buraya girdirmiyordum ben bunları pek ama çimler artık büyüdü. Bol bol yesinler. Kamacı ırkının kazları bunlar. Kamacı soyundan. Doymuşlar. Ot boyu çok yüksek olduğu için hemen doymuşlar. Ama bir taraftan da yem işlemine devam ediyorlar. Bakalım, bu çimi bu sene ektik. Burayı aslında kendimiz için yeşil alan ekmiştik. Ama çim biçme makinesi yerine bu değerli arkadaşları göreceğiz. Şimdi kralla kılıcın karşılaşması. Evet, ikisi de birbirine doğru koştular. Aslında Kılıç bunu harcar ama <laughs> müsaade etmiyoruz. Çünkü daha yaşı çok genç kralın. Tel gagalarına zarar verecektir. O yüzden ayıracağız. Hayır. Hayır. Evet, şimdi de benim. Tabii bu da burada. Bu da bize saldıracak. Bakın. Evet, çok gergin anlar. Tabii şuradan uzaklaştırayım ben. Kralın kendisi çok gergin bir kaz olduğu için böyle şeyler olabiliyor. Yani Çorum kazı özellikle kral gibi, o beyaz kaz gibi yaşı da gençse daha agresif.